Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda aracımızın turbo intercooler'ının bakımını ve temizliğini yapacağız. Görüldüğü gibi şuradan çıkıştan aşırı miktarda bir yağ kaçağı var. Yani giriş bölümünde yok ama emme manifolduna hava gönderen bölümde çok fazla miktarda yağ kaçağı var. Tamponumu farlar için çıkartmıştım. Hazır sokmuşken intercooler'ı da temizleyeyim dedim. Şimdi söküp temizliğini yapıp bir kontrolünü sağlayacağım. Bakalım nereden kaçırıyor. Turbomuzda mı bir sorun var? İçerisi çok yağ dolmuş mu? Hep beraber bakalım. İnceleyelim. Çok fazla yağlanma olduğu için balata spreyi ile temizleyeceğiz şimdi bu bölgeyi. Çünkü yağ üzerinde tozla yapışınca kalın bir tabaka oluşturmuş. Başka türlü temizlenmez. Balata spreyi ile güzelce yapışan yağı aşağıya akıtıyoruz. Normal şartlarda bu bölgede yağlanma olmaması gerekiyor. Ama şimdi araç 250.000 kilometreye yakın olduğu için daha önce hiç temizlenmediyse yağlanma olabilir diye düşündüm. Aracımda yağ eksiltme yok. Burayı temizledikten sonra bir müddet daha kontrol edeceğim. Eğer tekrar böyle kısa sürede 10.000, 15.000 gibi bir sürede tekrar orada yağ birikirse sanırım turbomuzun revizyon görmesi veya değişmesi gerekecek. Bu arada aracımızda da herhangi bir yağ eksiltme yok. Daha önce de kanala videolarını yüklemiştim. İçerisinden boşalttığım yağı ölçmüştüm. Herhangi bir eksiltme yok. 7500-8000 kilometre gibi bir mesafede yaklaşık olarak 50 ile 100 mililitre arası bir yağ eksikliği oluyor. Bu kadar. İnterkolümüz hafif ve ince bir parça. 2 adet somun tutuyor. 10 numara lokma ucu ile bu somunları çıkarttıktan sonra alttan tırnakları kurtardığımızda kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde rahat bir şekilde yerinden alabiliriz. Hortumların kelepçeleri açıldıktan sonra.
Evet, intercooler'ı çıkardık. Bakın. Girişinde de yağ var. Turbo yağ basıyor yani. Yağ basmaya başlamış turbomuz. Ya da önceden bastı. Turbo revize edildi. Bu yağ bunun içerisinde kaldı. İkisinden birisi. Bunun için temizleyip yine duruma bakacağız ilerleyen zamanlara doğru. Evet, şimdi intercooler'ımızı bir sağlamlık testi yapacağız. Şimdi o yağ sızan taraftan şuradan bir kaçak var mı merak ettim. Çünkü öyle sızması normal değil yani dışarı. Acaba araç giderken turbonun vermiş olduğu basınçla çok fazla basınç olduğu için ufak bir kaçak mı yapıyor diye düşünüyorum.
Evet, içine bir miktar mazot doldurdum. İki tarafı da kapalı şu anda. Şambriyel lastikle, kelepçeyle kapattım. Herhangi bir sızıntı görünmüyor. Şimdi içindeki mazotu boşaltıp temizleyip tekrar yerine montajını yapacağız.
Evet arkadaşlar, montajı tamamladım. İnterkol temizlenmiş oldu. Evet arkadaşlar, temizlik işlemi de bitti. Aracımızın interkol bakımını tamamladım. Şimdi kurulacağım. İşlemi sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı faydalı buluyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.